Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 38. bölüm setinden yeni görüntüler getirdim. Ve umarım hazırladığım bu videomu da diğerleri gibi çok beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam 37. bölümünü izliyoruz. Bakalım 37. bölümde neler olacak? Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Umarım yayın arkası fragman gelir de sizlerle ben de paylaşırım. Şimdilikse benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.